Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçü bir arada Nescafe yapacağız. Ben hep Nescafe yaparken hep üçü bir aradayı tercih ediyorum. Çünkü hem şekerli hem de çok güzel. Şimdi ben bunu yapmak için bu bardağı kullanacağım. Çünkü fincanda daha çok seviyorum. Şimdi bunu açacağız ve bardağımızın içine dökeceğiz. Evet, açtım. Çok kolay bir açılışı var zaten. Kum saati gibi dökülüyor. Evet. Bunu hemen çöpümüzün içine atalım. Şimdi çöpümüzün içine attık. Dökülmüş, neyse. Çok güzel kokuyor. Şimdi buna su koyacağım. Şöyle. Her yer battı, toz oldu. Arıtmadan su koyuyorum. Bu kadar yeter. Açtım. Şimdi oğlum yine mahallede bağırıyorlar ya. Bir tane dede var. Sürekli birisiyle kavga ediyor. Çok sinir oluyorum. Nescafe'miz olurken bir de sizinle tahin pekmez dondurması yapacağız. Tahin pekmez dondurması. Tahin. Bir kere daha yapmıştım da o içmelik pekmezmiş. Bu sefer doğru pekmez ile yapacağım. Bu da pekmez. Küçük bir kabın içinde yapacağım. Bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Nescafe'mizi ben zaten içinde buz atmayı seviyorum. Bu yüzden. Yarın oruçlu olduğum için her şeyin tadını bugün çıkarmam lazım. Ramazandayız galiba da. O yüzden. Patron genelde oldum. Ha bu arada arkadaşlar şu benim babam bir yere gitmiş Antalya'ya. Bir yerde Antalya'ya gitmiş ve böyle bir aşacak getirmiş. Bunu bilenler varsa çok kaynatmışız. Evet, döktük. Çok bile dökmüşüm yani.
Geri kalanını şeyden. Evet. Şimdi bu burada biraz ısınsın. İçine buz atmak istemiyorum çünkü sıcak içeceğim. Şimdi bunun kapağını bununla açabilirim. Evet, açamadım. O yüzden geri koy. Şimdi o orada ısınırken sizinle şu tahin pekmezimizi yapalım. Önce azıcık tahin, azıcık. Evet. Ay. Tahin bitti. Çöpe atıyorum. Hadi çöpe atmayayım da kalsın. Belki annem dibini kullanır. Bilmiyorum. Ben dibini sevmiyorum. Ay, bütün elim yapışıyor. Allah'ım yarabbim. Ay. Üf. Sanırım kusacağım. Of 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 of. Neden? Yani geri küçülüyor, anlamadım niye küçülüyor. Şimdi karıştıracağım. Bakın hiç pekmez yok gibi değil mi? İçi dolu ama. Keşke Dubai çikolatasının yapımı kolay olsa. Niye Dubai çikolatası bu kadar yanlış konudan konuya atlayan ben? Dubai çikolatasının yapımı çok zor. Ya bana göre. Aslında kolay. Evde malzeme varsa oh 2 dakikada yap. Ama evde malzeme yoksa işte 2 saat markete git. Malzemeyi bul, geri al gel, oh oh oh. Uğraş uğraş bitmez şimdi o işler. Çok sinirli. Çok sinir oluyorum. Pekmezi dökeceğim kaba, donduracağım. Koyacağım kadayıf içine. Bal dökeceğim. Bir şey diyeceğim. O ses neydi? Neyse. Babam evde uyuyor ama. İlk defa bu kadar bulaşık kirletmedim. Sadece bir tane bardak ve bir tane tabak pislettim. İlk defa. Normalde mutfak şu anda batmıştı. Canım hamburger çekti. <laughs> Aa, hamburgerin içine tahin pekmez yapıp yesem mi? Tadı acaba güzel olur mu? Yorumlara yazın. Daha önce hiç denediniz mi? Eğer benim gibi tat zevkindeyseniz deneyin. Daha önce denedim çünkü ben. <laughs> Ne kadar damak zevkim varmış. Sınıfta bizim 3 tane Eylül diye birileri var. Tamam mı? Eskiden 2 tane vardı Hira. Bir tanesi böyle 50 kilo falandı yani. 4. sınıf döneminde falan.
Peynir ve et sevmiyor. Yemiyor daha doğrusu. Sevmiyor. Hem sevmiyor hem yemiyor. Yemediği için de böyle citlek gibi zayıf. Gerçi ben de o zamanlar 35 falan kiloydum. 35-30 kilomda falandım. Tabii ben et yiyordum. Ama 35-36 kilo alıyordum. Yani Hiranur nasıl yani nasıl Hiranur, bir tane şişko Hiranur, bir tane zayıf Hiranur. Zayıf Hiranur yine benim kilolarımda, o da zayıf. Ben şu an zaten hala şu anda ben ortaokul olduğum için 40 kilo falanım. Ay 40 diyorum. 38-39 falanım. 40 ne ya? Bizim sınıfta 40 kilo biri de vardı. O da onun ağzına alışmış. Biz ona şişko patates diyor. <laughs> Ayıp evet ama yani utanıyor kız ya. Kim bilir şu an ne yapıyor? Daha önce hiç görüşmedik. Zaten ayrı yerlerde oturuyoruz. Sordum. Sormamışım. Hem de 2 saattir karıştır karıştır bitmedi. Ben bunu buzluğa göndereceğim. Bu kaşığı yalamak istemiyorum. Nescafe'nin içine soktum. Bunun içine geri götürdüm. Birazcık ıslak olsun. Ben zaten daha YouTube'u yeni açtım. O tadı çok iyi. Kıvamı çok iyi ayarlamışım. Bundan hemen. Cart curt. Buzlukta yer mi var abi? Evde mantı var. Mantı yemek. Evet, gönderdik. Evde mantı var. Ben mantı yemek istiyorum. Şimdi ben şöyle diyeyim. Ya da şöyle yapalım. Şurayı temizleyeyim. Şimdi ben zaten Nescafe yapma videosu için açtım bu videoyu. Soğumuş bir yudumcuk. Bol, bol, ya konuşamadım ben. Bol köpüklü içiyoruz. Of, ağzım yandı. Neyse en azından tadı çok güzel. Pipetle içmeyi deneyeceğim. Ağzım daha çok yansın. Ya bahane alıyordum işte arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu arada dövmem. Yeni nesil dövmem. Yeşil bir havuç.
Yalnız saçım çok sıcak ve bir yudumcuk alsam. Oo, içemiyorum da. Çok sıcak arkadaşlar, içine buz atmam lazım. Real değil mi aşkım? O zaman niye bu? Bunları hep ben kullanıyorum. Hep de ben dolduruyorum. Benden başka buz kullanan yok bu ev. Ya belki ablam yani. Birinci bu. 2-3 tane açacağım. Birinci buz. İyi. Arkadaşlar gece 3, 2 tamam mı? Ben oruç tutacağım için ben dün de oruç tuttum. Ay oruç tuttum diyorum. Ben dün ablam oruç tuttu. O yüzden ablamla bir sabahladım. Ben dün oruç... O hepsi boşaldı. Ben dün oruç tutmadım aslında. Sadece ablam oruç tuttu. Bu sefer ablamla tutacağım ben de. Şimdi ben ablamı sabahlamak istedim. Şimdi ablamla ilk sabahlamamız, ikinci şimdi sabahlamamız olacak. Ve ben de hiç sabahlamadım. Sabahlayacağım için çok mutluydum. Sabahladım. Saat 3, 4, 5. Biz kahvaltı yapmaya kalktık işte, annemler uyuyor. Ablamla. Üstümüzdeki komşu uyuyor. Çalışmıyor bizim üstümüzdeki bekar. Sonra hangi ara bitiririm? Sonra 3'ü 4'te bam güm bam güm bam güm. İçinden sövüyorum adamı. Gerçekten içinden adamı sövüyorum. <laughs> Yani adım içinden sövüyorum. Neyse. Bu kadardı. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Canlı yapacağım bak. Canlı yapmam için 50 abone mi ne? Öyle bir abone olmam lazım. Ben niye abone oluyorum? Siz abone olun. Hadi bye. <laughs> Part 2'de gerçekten mantı videosu gelecek. Gerçekten mantı videosu gelecek. Hadi bay bay.